Yağmur da olsa çamur da olsa geliyoruz. Bu aşk bizim için başka. Geldik hemen bakın. Hemen bakın, gelin buraya, gelir misin? Ah bak. Gelir misin bak. Abi şu güzelliğe bakar mısınız dostlar? Hemen bıçağımızla keselim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Ekber bakın. Şöyle sepetimize koyalım. Şöyle dostlar. Bak şurada da var galiba, üstüne ört. Gelir misin bak. Bak. Gelir misiniz bak. Görüyor musun? Maşallah maşallah. Altta da var. Maşallah. Şöyle hemen. Bu çok değerlidir bu mantarda. Çam kanlıcası bunlar.